Yine bir hilenin olduğu maçtayız millet. Ona bir gidiyor. Ee, Saber Farp sıfır sıfır bir adlı arkadaşımız. Demin bir maçtan şüphelenmiştik ama e, skor nedeniyle emin olamamıştık. Ama şimdi kesin yani hile oldu. Sen kayıttan her şey belli yani. Kaydın öncesi de var. Ben e, sesli olarak yine giriş yaptım. Zaten kayıt sürekli açık oluyor. Orada her şey belli. Evet, gördünüz. Gördü. Adam uçtu. Adam uçtu abicim. Uçtu yazalım. Ya kesin uçtu, uçar da uçtu yani. Kendi uçuyor, uçar da uçuyor. Öyle söyleyeyim. Evet, Taragün bir hile at atmaya başladık iyice. Nerede bu? Şurada. Ya bu ya bu izlemeye gerek yok aslında. Adamın ban yiyecek kesin. Buradan böyle uçarak geçti. Bu arada alttaki küfürleri kapatıyorum. Kusura bakmayın. Onlar da bokluğuna gitmesinler. Oh, iyi oldu bombaya. Nerede bu? Baside geliyor. Dur bakalım. Ölmezsek izleriz. Ya deli bir kesin de. Şöyle birkaç tane daha delil lazım sağlamından. Oh oh bak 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 bak. Gitti uçar, gitti gitti uçtu. Bu ne lan? Ya iki tane değil sabit. Attığı bombalara bir şeylik var gibi tam göremedim ama. Ha, M R de süper yalnız var ya. Biz onu unuttuk bak. M R ne yapıyor? Bu adama da bakarız. Neyse adam sen bu ban yiyecek kesin de. Of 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 bak sen şu işe. O kadar bu olmaz yani. Abi vurmayın ya.
Şu M R'yi incelemek lazım. Bak. Adam burası mı gelmiyor da adama silah çekeceğim diye. Ama vurmazsam beni ölecekti. Neyse. Öldük gitti. Vay, şimdi bot paramış, hadi bakalım. Bakalım ne yapacak. Bak yanıt veremedi. Ya sen bak bekle diyor. Oraya kapattı bak küfrü de. Hadi bakalım. Acaba şey mi açıyor? Pompa hilesi mi açılıyor? Seri sıkma hilesi mi açıyor? Hadi bakalım. Ya böyle öldürmezse bir şey. Ve sıkıntısı M R niye ellemedi? Kapattı mı hileyi, ne yaptı? Nereye gitti oğlum bu adam? Heh. Ya bu da şey yapmıyor, izin vermiyor. Gıcık oldum ben şuna ya. İşte böyle ölürsün bombaya. Güzel. Vay, delil üç. Rahat bir şekilde delil üç yani. Hayda. Bomba atladım resmen. Neyse. yüz, yüz kilo olmak üzerine. Benim merak ettiğim şu M R. Ben
Red team win.
adam son dakika bir tane açtı lan. Neyse. Abicim adam işte bu. Her şeyi belli zaten. Video aynı şekilde New Games ailesine değil olarak sunulur. Kimdir onu? Gitmiş bile. Şu M R'ne süpürendik. Bir de M R'yi izleyelim bakalım eğer oyuna başlarsa. Bu arada bunlar odadan atılmıyor. Öyle bir, bir şeyleri de varmış. Ya o da başka ne kadar zorlarsa odadan atılmıyor. Ee, bir ara mod gelmişti. O atabildi galiba. O mu attı tam bilmiyorum. Kendim gitti ama. Adamlar hileyi artık şey yapmışlar. Abartmışlar iyice.
Bunlar temiz ya. Bu arada bu arada Türk server'ı. Bugün ilk defa Türk serverına girdik. Karşılaştığımız olay buydu.
We're lost in the time now, reminding ourselves how we were always one toward the breakaway. But we're nearing chances to wake the day.